Herkese merhabalar, Dertap'a hepiniz hoş geldiniz. Bu serimizde yönetmen Nuri Bilge Ceylan'ın filmleri üzerine konuşuyoruz.
Evet, keyifli bir yolculuk olacak gibi duruyor.
Kesinlikle. Bugünkü ilk durağımızda iki bin on bir yapımı e, Cannes'da jüri büyük ödülünü alan Bir Zamanlar Anadolu'da. Çok konuşulan, çok etkileyici bir film.
Hem de nasıl üzerine epey düşünüldü, yazıldı, çizildi. Bizim de önümüzde işte yönetmenin kendi söyledikleri var, sinematografik analizler, tematik incelemeler. Hatta şey, Bruegel gibi ressamlarla kurulan bağlantılar bile mevcut. Bayağı zengin bir malzeme var yani.
Harika. O zaman niyetimiz de belli, bu kaynaklardan yola çıkarak filmi şöyle bir katman patman açalım diyoruz. Görsel dili nasıl kurulmuş, Anadolu'yu nasıl anlatıyor, karakterler ne kadar derin, bize ne soruyor?
Tamamdır, başlayalım o zaman bu etkileyici yolculuğa.
Hadi bakalım. Film, biliyorsun bir savcı, bir doktor, polisler, askerler ve iki cinayet zanlısının e, gece boyunca Anadolu bozkırında bir cesedi aramasıyla başlıyor. Sonra da otopsi süreci var tabii.
Evet ama işin ilginç yanı bu hikayenin temelinde gerçek bir olay yatıyor olması. Senaristlerden Ercan Kesal ki filmde muhtarı oynuyor biliyorsun.
Evet evet, Muhtar Cemal.
Aynen. Onun doktorluk yaptığı yıllarda Kırıkkale Keskin'de başından geçen bir olaydan esinlenilmiş. Bu da filme e, nasıl desem elle tutulur bir gerçeklik katmanı ekliyor bence.
Kesinlikle katılıyorum. O gerçeklik hissi sadece hikayede değil, görsellikte de çok baskın zaten. Kaynaklarda sık sık o Hollandalı ressam Peter Bruegel göndermesi yapılıyor.
Evet, o geniş peyzajlar, doğanın içinde küçücük kalan insanlar. Ceylan'ın o meşhur geniş kadrajları hakikaten Bruegel tablolarını, mesela Karda Avcıları falan akla getiriyor.
Getiriyor gerçekten.
Ama şöyle de bir yorum var ki bence ilginç. Ceylan'ın figürleri Bruegel'e göre daha kırılgan, daha böyle e, manzara içinde kaybolmuş gibi yerleştirildiği söyleniyor. Sanki o doğanın, bürokrasinin devasa yapısı içinde ezilmişliği, sıkışmışlığı daha çok vurguluyor bu seçim.
Anlıyorum. Yani manzara sadece güzel bir görüntü değil, aynı zamanda bir anlam taşıyor.
Kesinlikle. Bozkır sadece bir fon değil, başlı başına bir karakter adeta. O Kırşehir, Keskin civarının atmosferi filme çok şey katıyor.
Peki ya ışık? Özellikle gece sahneleri. O araba farlarının kullanımı çok çarpıcı değil mi? Sadece küçücük bir alanı aydınlatıyorlar.
Hem de nasıl? O far ışıkları hem böyle karakterlerin yüzlerindeki yorgunluğu, o gizemi ortaya çıkarıyor, hem de şey gibi hani gerçeğin ne kadar dar bir alanda, ne kadar kısıtlı bir şekilde aranabildiğini gösteriyor sanki.
Evet, çok doğru.
Geri kalan her yer karanlık, belirsiz. Gece boyunca süren bu arayış aslında sadece cesedin değil, bir tür hakikatin de arayışı sanki.
Aynen öyle. Gündüz olduğunda da her şey birden aydınlanmıyor aslında. Belki biraz daha netleşiyor ama daha çok yüzleşmeler başlıyor. O kontrast da önemli. Gece ve gündüz arasındaki fark.
İşte o hakikat meselesi. Film boyunca bu tema hep ön planda. Cesedin yeri gibi gerçek de sürekli kaçıyor. Bir türlü tam olarak ele geçmiyor.
Hmm. Karakterlerin konuşmalarından sızanlar var. Sırlar, pişmanlıklar. Savcının anlattığı o kadın hikayesi mesela. Ölümünü önceden bilen kadın. Çok etkileyiciydi o.
Evet evet. Ya da Doktor Cemal'in otopsi sonrasındaki o tavrı. Ne düşünüyorsun o konuda? O son bakışı, o ifadesi. Sanki bir şeyi gördü ama...
İşte orası filmin en muğlak, en çok tartışılan anlarından biri. Ceylan bilerek net bir cevap vermiyor bence. Belki doktor e, gerçeğin bir parçasını gördü ama emin olamadı. Belki de mesleki bir refleksle, belki de insani bir yorgunlukla üzerini örttü.
Ya da gerçeği gömdü mü diyorsun?
Olabilir. Bu belirsizlik hali filmin genelindeki o hakikatin kayganlığı temasıyla çok uyumlu. Herkes kendi şüphesiyle, kendi gerçeğiyle baş başa kalıyor sonunda.
Bu durum karakterler arasındaki ilişkilere de yansıyor tabii. O erkek egemen dünya, bürokratik yapı, hiyerarşi, o bitmek bilmeyen yorgunluk ve tabii mavra dedikleri o geyik muhabbetleri.
Evet, o muhabbetlerin arkasına sığınılıyor gibi çoğu zaman. Asıl konuşulması gerekenler hep erteleniyor, üstü örtülüyor. O erkekler arasındaki gerilim, alttan alta süren rekabet hepsi çok hissediliyor.
Ama ilginç bir şekilde kadınlar fiziksel olarak az görünse de hikayenin merkezindeler sanki.
Kesinlikle. Maktulün karısı var, savcının sürekli andığı rahmetli eşi var ve tabii muhtarın kızı Cemile.
Ah evet, Cemile'nin sahnesi, o çay getirdiği an.
Aynen. Tüm o kasvetli, gergin, yorucu atmosferin ortasında bir anlık böyle bir duruluk, bir masumiyet, neredeyse uhrevi bir an o. Herkesin bir anlığına nefes aldığı, insanlığını hatırladığı bir an gibi.
Çok güçlü bir sahne, çok güçlü, evet. Bir de yaşam ve ölüm teması var tabii, çok belirgin. Mesela o ağaçtan düşen elma, dereye karışıp gidiyor. Ne ifade ediyor sence?
O da çok katmanlı bir imge. Kader, hayatın akışı, belki çürüme, doğanın o kaçınılmaz döngüsü. Pek çok şey söylenebilir. Tıpkı otopsi sırasında cesedin yanına konan kavunlar gibi.
Evet, o kavunlar. Ne ironik bir görüntüdü.
Aynen, bir yanda ölümün soğuk gerçeği, diğer yanda hayatın, toprağın bereketi. Ceylan bu tür sessiz imgelerle çok derin sorular soruyor aslında.
Diyaloglar konusunda da bir farklılık var sanki bu filmde. Ceylan'ın önceki bazı işlerine göre daha konuşkan bir film gibi geldi bana.
Doğru, diyalog yoğunluğu daha fazla ama bunlar sadece bilgi vermek için yazılmış diyaloglar değil. Daha çok karakterlerin iç dünyasını, çelişkilerini, aralarındaki o karmaşık dinamikleri ortaya çıkarmak için kullanılıyor. Bazen en sıradan konuşmaların altında bile bir gerilim yatıyor.
Hayatın kendisi gibi yani biraz da.
Aynen öyle. Bu derinliği ve gerçekçiliği vermede oyuncuların payı da çok büyük tabii. Taner Birsel, Yılmaz Erdoğan, Muhammed Uzuner, Fırat Tanış, hepsi çok iyi.
Evet, çok iyi performanslar gerçekten. Farklı tarzlardan gelen oyuncuları ortak bir gerçekçilik çizgisinde buluşturmuş Ceylan. Bu da önemli bir başarı.
Kesinlikle. Referanslar demişken, filmin adı Bir Zamanlar Anadolu'da, Sergio Leone'nin o meşhur Bir Zamanlar filmlerine bir selam duruşu var. Bunu kendisi de söylüyor zaten.
Hı hı.
Tabii bir de genel olarak o Çehov etkisi, Dostoyevski esintileri, insan ruhunun derinliklerine inme, ahlaki sorgulamalar yapma çabası Ceylan sinemasının temel taşlarından zaten burada da çok belirgin.
Peki tüm bunlar, bu görsel dünya, bu temalar, bu referanslar seyirciye nasıl ulaşıyor sence? Neden bu film sadece Anadolu'da geçen bir polisiye olay anlatmanın ötesine geçiyor?
Çünkü anlattığı hikaye ne kadar yerel olursa olsun, dokunduğu duygular, sorguladığı meseleler çok evrensel. Adalet, vicdan, bürokrasi, erkeklik, taşranın o sıkışmışlığı, hayatın anlamı, bunlar hepimizin hayatında bir şekilde karşılığı olan şeyler.
Yani o gece yolculuğu bir bakıma hepimizin kendi içsel yolculuğunun bir yansıması gibi.
Evet, öyle de okunabilir. O karakterlerde kendimizden bir şeyler buluyoruz. Tanıdık sıkıntılar, tanıdık yorgunluklar, tanıdık suskunluklar var. Anadolu'nun o özgün atmosferi içinde evrensel insanlık hallerini görüyoruz.
O zaman son bir soruyla, daha doğrusu bir düşünceyle bitirelim. Film bittikten sonra sende en çok kalan, zihnini kurcalayan ne oluyor?
Şey, belki de şu soru. Doktor Cemal'in otopsi sonunda yaptığı gibi, yani o gerçeği toprağa gömerken yaptığı gibi, bizler de hayatımızda neleri, hangi gerçekleri, ne kadarını bilerek ya da bilmeyerek toprağa gömüyoruz. Her gün yanından geçtiğimiz o sıradan görünen manzaralar, evler, insanlar, kim bilir içlerinde hangi anlatılmamış, belki de gömülmüş hikayeleri saklıyor? Bu sorular kalıyor bende en çok.
Çok düşündürücü gerçekten. Evet, bu derinlemesine sohbetimizde Nuri Bilge Ceylan'ın başyapıtlarından Bir Zamanlar Anadolu'da filmini ele aldık. Bruegel'i anımsatan görsel dünyasından, Anadolu gerçeğiyle harmanlanmış katmanlı anlatısına, gerçek bir olaydan aldığı ilhamdan evrensel temalarına uzandık. Gördük ki bu film bir ceset arama hikayesinin çok ötesinde, hakikat, vicdan, bellek, erkeklik ve varoluş üzerine hepimize ayna tutan sarsıcı bir sorgulama aslında.
Bir sonraki yayınımızda Nuri Bilge Ceylan sinemasını konuşmaya devam edeceğiz. O zamana dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.